Hoş geldin. Hoş bulduk Nurhan.
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk İdris. Nasılsınız? Biz iyiyiz. Esas sen söyle, nasılsın? İyiyim.
Tamam mısınız? Ne söyleyeceğinizi konuştunuz mu?
He, Nefes gayet akıllı. Manyak olan Vedat diyeceğiz. Uşağım, burayı bastı, bizi darp etti diyeceğiz.
Şahitlerimiz sağlam.
He, sağlam ya. Bundan sonra baban istediği kadar kızımı imam nikahıyla Vedat'a verdim desin. Vedat fışkı kazanır.
Bir dakika ulan. Hani bu kızın nikahı yoktu. Adamını zorla kaçırdıydı.
Tas tamam o dediğinden zaten Davut dayı.
Ee babası nikahı vardı.
Babam benim rızam ve haberim olmadan nikah kıymış.
Ne bilelim. Belki rızan vardı da adam şerefsiz çıktı diye sonradan vazgeçtin.
Benim kimseden korkum yok. Niye yalan söyleyeyim ki?
Nefes tamam, haydin gidelim yoksa sıkıntı benim damarım oynamaya başladı.
Sen olacaklar bilmiyor musun Tahir? Köyde nikahlı bir karla gezdin mi neler olur haberin yok mu?
Davut dayı, Nefes nikahlı değil. Hem olsa da onu tek bırakmayız zaten.
Ben sana ta baştan bu işi sevmiyorum demedim mi? Bak şimdi bu işin altından neler çıktı.
Davut dayım, bak büyüğümsün. Üzerimde çok emeğin var, susayırım. Haydi Nefes, haydi.
Ben bu rezilliğe şahit etmiyorum lan. Gelmeyin mahkemeye, çağırmayın beni.
Ay şahit.
Tahir küfretme.
Ne yapayım, Metiye mi düzey?
Tahir, Nurhan'la ben şahidiz. Babamın kusuruna bakma.
Eyvallah İdris.
İdris, ben ararım sizi.
Sen nereye?
Yiğit'i alacağız.
Haydi beraber alırız, haydi.
Oo, dünyalara bildirdi. Gültekin abi geç haydi önünden ye, geç haydi. Bol bol ye, bol bol ye.
He ula. Öyle arabanla evli karıyı dolaştır köyün içinde. Aferin Tahir uşağım sana.
Ula dolaşmadık ne oldu? Adamı zorla delirtiyorsunuz.
Yengem meydanda yok.
Uşağım, insanlar bakay, bilmezler şimdi.
Bizi Allah biliyor, insanlar bilmese de olur. Bundan sonra meydanda yok. Yerse.